Merhaba sevgili yaylar. Yükselen yay, güneş burcu yay olan, ay burcu yay olan arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz kanalıma. Evet sevgili yaylar, haftalık kahve falınızı dinlemek için hazır mısınız? Ben hazırım. Sizlerin huzurunuzdayım. Sizlere yorumlamak için huzurunuzdayım. Tarot kartınızı da seçeceğiz. Haftalık kahve falınızı da yorumlayacağız. Kanalıma katkılarınızdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum sevgili yaylar. Evet, hazırsınız. Başlıyoruz. Kaldırıyorum ben fincanınızı. Evet, sizler de görün sevgili dostlarım. Evet, sizler de gördükten sonra ben yorumlamaya başlıyorum. Sevgili Yay Burcu. Şapkalı bir adam çıkmış. Sevgili Yay Burcu, bu sizin bir yakınınız mı, bir dostunuz mu ya da yeni tanışacağınız bir kişi mi sizin yanınızda? Bu şapkalı adamdan bir destek var size. Ama bu şapkalı olan adam güçlü bir kişi. Böyle siyasetle uğraşıyor gibi çıkmış. Siyasetle böyle kalabalık grupların temsilcisi gibi çıkmış. Onlardan güç alan bir kişi. Ve onun kişiden bir yardım gelecek size. Yardım edecek, yardım eli uzatacak size. Ya onun sayesinde de böyle bir atağa geçeceksiniz. Onunla konuştuktan sonra da, ondan yardım aldıktan sonra da daha böyle hızlı hareket edeceksiniz. Biraz böyle durmuşsunuz, bekliyorsunuz şu anda ama hızlı harekete geçmenizi sağlayacak bu şapkalı kişi. Otomobil çıkmış. Bir araç çıkmış burada. Bir taşınma olayınız olabilir sevgili yaylar.
Yani bir rehber gibi bir kişi var senin yanında. Sen biraz böyle ne yapacağını şaşırmışsın, yolunu şaşırmışsın. Bu rehber gibi kişiye danışıyorsun. Bu kişiden fikir alıyorsun, nasihat alıyorsun. Yani işlerinle ilgili iş arayışı içerisinde misin? Böyle çalışmak istiyorsun, bir yandan iş arıyorsun. İşler yolunda gitmiyor gibi mi geliyor sana şu anda? Bu rehber var. Rehber sayesinde de aslında yolunu bulacaksın. Sana böyle doğru bir yolu gösterecek bu kişi. O kişiyle birlikte o yolda ilerleyeceksiniz. Yani işinle ilgili bir yardımı olacak bu yolda beraber yürüdüğün kişinin. Seni sürekli eleştiren bir kişi var. Sürekli böyle yakınında, yakının mı artık? Ve aynı ortamdasınız, aynı yerdesiniz. O şekilde çıkmışsınız. Böyle eleştiriyor sizi sürekli. Sıkılmışsınız, bunalmışsınız. Siz kendinizi anlatamıyorsunuz. Bu artık eşiniz mi, aileden biri mi? Böyle anlatamıyorsunuz kendinizi, ifade edemiyorsunuz. Ama o sürekli böyle sizi böyle eleştiriyor. Eleştirel konuşuyor. Siz de böyle biraz böyle darılmışsınız bu kişiye. Arkanıza dönmüşsünüz. Bir küslük var zaten arada. Çok tepki vereceksiniz ama bu birkaç gün içerisinde bu kişiye çok büyük tepkiler verebilirsiniz. Birçok şeyi bastırmışsınız. Duygularınız basılmış. O yüzden içiniz böyle kabarmış bu kişiyle ilgili. Bu kişiye çok çok üzmüş sizi. Üzdüğü için de artık konuşmak istiyorsunuz ve rahatlamak istiyorsunuz. Ama tartışırken lütfen dikkat sevgili yaylar. Çünkü eğer şu an bir görüşme yaparsanız bu kişiye çok büyük bir tartışma ve sonrasında kopma olacak bu kişiyle aranızda. Yani bir daha tekrar bu bir araya gelemeyebilirsiniz bu kişiyle. Yani bir anda her şey ağzınızdan çıkabilir. Her şey dökülebilir bir anda. Bütün iyi kötü şeyleri ortaya dökebilirsiniz. 20 rakamı çıkmış. Bu 20 rakamı Ayın 20'si ya da olabilir. Bu ayın 20'si olabilir. Eylül ayının. Bu 20 rakamına dikkat sevgili yaylar. O gün böyle bakın yanınızda size paramı isteyecek ya da bir yardımı isteyecek biri var. Falınızda bu kişiye dikkat edin. Yani çok aldatıcı bir kişi gibi çıkmış bu kişi. Yani sizi kandırmaya çalışan. Ya sahte bir görüntüsü var bu kişinin. Böyle maske takmış bir kişi. O kişiye dikkat edin. Böyle maskeli çünkü. İki yüzlü bir kişi gibi çıkmış. Sizi kandırmaya, bir şekilde sizden menfaati olan bir kişi. Tanıdığınız biri de olabilir, yeni tanışacağınız bir kişi de olabilir. Özellikle 20'sinde. Eğer hayatınızda biri yoksa sevgili yay, rastlantı eseri ama bu kişiyle karşılaşacaksınız. Bir yolda, yani yolda yürürken bile olabilir. Bir karşılaşma olacak. Böyle bir anda etkileneceksiniz bu kişiden ve hayatınıza girecek bu kişi. Çok güzel çıkmış. Bakın iki kalp de böyle karşı karşıya alev çıkmış. Çok tutkulu bir aşk yaşayacaksınız. Eğer hayatınızda kimse yoksa. Rastlantı eseri ama bu. Çok rastlantı eseri. Böyle yolda yürürken birdenbire bu kişiyle karşılaşacaksınız ve çok etkileneceksiniz. O da sizden oldukça etkilenecek bir kişi. Uzun boylu, zayıf bir kişi bu. Hanenizde sizi çok yoran birisi var. O kadar yormuş ki sizi hanenizde. Aileden biri bu. Çok yormuş. Çok hassassınız bu kişiye karşı da. Aslında çok da üzerine titriyorsunuz bu kişinin. Çok da seviyorsunuz ama bu kişi sizi çok yoruyor. Yani bu kişiyle bir şekilde konuşmanız lazım sevgili yaylar. Çok yorgun çıkmışsınız. Yani bu kişi sizi oldukça böyle kafanızı toplayamıyorsunuz. Onun davranışları mı, sözleri mi? O kişi oldukça yorucu bir kişi. Sizi oldukça yoruyor. Yani neredeyse bütün merkezinizi almışsınız bu kişiye. Nazara gelebilirsiniz. Sevgili yaylar, bir anda böyle halsizlik, baş dönmesi yaşayabilirsiniz bir anda ama böyle baş bölgenizle ilgili ağrılar da artabilir. Nazara gelebilirsiniz. Buna dikkat edin.
Çünkü çok böyle gözler var. Üzerinizde gözler. Böyle toprağa bir şey ekiyorsunuz sevgili yaylar. Öyle bir resim çıkmış burada, toprağa bir şey eken. İnşallah sonuçlarını alacaksınız. İnşallah güzel sonuçlar alacaksınız. İşinizle alakalı çok güzel sonuçlar alacaksınız. Zahmetinizin mükafatını göreceksiniz. Çok zahmet vermişsiniz. Çok yorulmuşsunuz. Çok güzel bir iş haberi. Çok güzel. Belki bir yükselme olabilir. Belki de bir prim gibi bir şey mi alacaksınız? Buna sevineceksiniz. Böyle eskiden ayrıldığın, çok eskiden ama böyle belki birkaç yıl önce ayrıldığın bir kişi. O kişiyi düşünüyorsun sevgili yay. Seni arayacak ama. Ayrıldığın kişi sana ulaşacak. Bir şekilde telefonla ya seninle bir konuda uzlaşacak ya da seninle görüşmek mi isteyecek ya da gönlünü mü almak isteyecek. Belki hatalıydı, hatasını affettirmeye çalışacak bir yani af dileme gibi çıkmış çünkü önünüzde eğilecek. Belki sizden bir özür dileyecek. Geçmişte yapmış olduğu bir hatadan dolayı sizi arayacak. Yani sizde böyle hafif böyle kalbinizde atacak. Bu kişi sizi aradığı zaman, ulaştığı zaman yani eski duygularınız böyle tekrardan ona karşı olabilir. İlginiz ona karşı olabilir. Bir de leylek çıkmış. Planladığınız bir seyahat mi var? Sevgili yaylar, yollarınız çok. O seyahatlerinize gideceksiniz, merak etmeyin. Önünde engel yok. Engel olur mu diye düşünüyorsunuz şu anda. Yollar kapalı gibi düşünüyorsunuz. Engeller olur mu, gidemez miyim gibi. Pandemiden dolayı tabii sevgili yay burcu ama engeller yok. Açık yollarınız. İstediğiniz yollara çıkabilirsiniz.
Evet, tarot kartınızı da yorumlayalım. Sevgili yaylar, seçelim sizler için. Sizler de odaklanın. Lütfen odaklanın. Sorunuza odaklandıktan sonra ben de bu kartınızı sizler için yorumlayacağım. Evet, hazır mısınız sevgili yaylar? Yükselen Güneş Burcu ve Ay Burcu yay olan sevgili dostlarım. Evet, tarot kartınız sizler için haftalık tarot kartınızı açıyorum. Evet, değnek dörtlüsü sizin kartınız. Evet, sevinçli bir haber alacaksınız sevgili yaylar. Bir kutlama yaşanacak ama bu evinizle, ev halkıyla alakalı bir mutluluk, yani herkesi ilgilendiren, sizin ailenizi ilgilendiren çok güzel, müjdeli bir haber alacaksınız. Artık geçmiş sayfayı kapatıyorsunuz. Size acı veren, size sorun yaşatan dönemleri artık kapatıyorsunuz. O dönemi bitiriyorsunuz. Tüm aile seviniyor. Belki bir ev mi alacaksınız ya da mal, mülk, arazi, arsa. Yani bu sadece siz değil, diğer aile üyelerini de ilgilendiren bir satış ya da alış gibi böyle şey düşünebilirsiniz. Artık hayatınızda stresli günler geride kalıyor sevgili yaylar. Huzur verici bir ev ortamı olacak sizin için. Huzuru istiyorsunuz ya şu anda. O huzura kavuşacaksınız. Ev ortamınız çok huzurlu olacak. İş hayatınızda da gelişmeler gerçekleşecek. Şu an ya da geçmişte çok çabaladıysanız işinizle alakalı, kariyerinizle alakalı o çabalarınızın sonucunu göreceksiniz inşallah. Yani bu kartta size uyum, huzur ve güven var. Aile hayatınızda uyumu yakalayacaksınız. Aşk hayatında uyumu yakalayacaksınız. Ve güven olacak ilişkilerinizde. Eşler arasında ya da sevgililer arasında bir uyum ve güven yaşanacak. Artık sizin için bir tatil zamanı ya da dinlenme zamanı gelmiş. Çok yoruldunuz çünkü sevgili yaylar. Bunu hak ettiniz.
Ve çok güzel bir sürprizle karşılaşacaksınız. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için, vakit ayırdığınız için, kanalıma abone olduğunuz için. Tekrar görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.